Herkese yeniden selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle T Y P yani toplum yararına programlara nasıl başvuru yapacağız ve güncellenen bir ilanımız var, onlardan bahsetmek istiyorum. Bundan önceki videomda değerli dostlar T Y P'de hangi şehir kaç kadro ile personel alımı gerçekleştiriyordu onu belirtmiştik. Bu videomuzda değerli dostlar hem e, toplum yararına programlara nasıl başvuru yapacağız hem de bazı şehirlerden bahsetmiş olacağız. Değerli dostlar, ondan önce bu veya buna benzer ilanlardan anında haberdar olmak için ya da eğitici, bilgilendirici videolar hakkında detaylı bilgilere sahip olmak için kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bu videomuzda yararlı bulduysanız eğer beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Destek olmak adına değerli dostlar. Şimdi İşkur'un burası ana sayfası değerli dostlar. İşkur'un ana sayfasına giriş yapıyoruz. E, açık işler bölümü var. Buradan devam ediyoruz. Tekrardan bize e, çalışma yeri, meslek gibi e, iş arama kısmı çıktı. Burada değerli dostlar e, kısa yoldan giriş yapmak için İşkur'un e, tekrardan e, yazısına tıkladığımız takdirde iş arayan ve işveren bölümü gelecek karşımıza. Burada aşağıda ortalarda toplum yararına programlardan e, ilerleyeceğiz. Buraya tıkladığımız takdirde T Y P numarası, T Y P numarasını bilmiyorsak başvuru yapılacak ili seçeceğiz değerli dostlar. Bizim mesela e, Tokat yeni eklendi değerli dostlar. Tokat'a bir tık tıklayalım bakalım Tokat'ta personel alımı var mı T Y P'den. Burada gördüğünüz gibi Tokat merkezde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personel alımı gerçekleştiriyor. Burada da kaç kişi olduğunu görebilirsiniz. dokuz saat çalışma süresi, elli yedi personel alımı gerçekleştirilecek. Detayları da aşağılarda belirtilmiş değerli dostlar. Buradan değerli dostlar bizim şehrimizde, istediğimiz şehirde personel alımı varsa iş arayanlar girişinden ilerleyerek buraya basıyoruz ve tekrar burayı taahhütnameyi e, tıklıyoruz. Aşağıda başvur kısmı butonu, e, butonu olacak değerli dostlar. Oraya tıkladığımız takdirde bizim başvurumuz onaylanacak değerli dostlar. Burada e, biliyorsunuz T Y P geçici sürelidir değerli dostlar. E, ve burada çok fazla bir başvuru var. E, siz de şartları taşıdığınız takdirde şart e, sadece burada on sekiz yaşını doldurmak ve belirli bir süreden sonra e, S G K yani sigortanız olmaması gerekiyor. E, bu şartları taşıdığınız takdirde buraya başvuru yapabilirsiniz. dokuz ay bir süreniz var. Genellikle değerli dostlar artabilir, azalabilir. E, genellikle dokuz ay diye belirtilir. E, değerli dostlar ya da burada e, seçim yeri Şurada özür diliyorum değerli dostlar. Başlangıç tarihi on birinci ayın birine başlar. iki bin yirmi üçün üçüncü ayı e, bitiş görev sürenizin, görev sürenizin bitişi olarak gösterilir değerli dostlar. E, bu videomuz buraya kadar değerli dostlar. Siz istediğiniz hangi şehirde e, var ise ilan buradan aratıp e, tıklayıp bulabilirsiniz. E, sadece kendi şehriniz olması lazım e, zaten. E, onun dışında başka bir yere başvurduğunuz takdirde başvurunuz alım, alınmayacak değerli dostlar. E, bu ve buna benzer ilanlar hakkında ya da bilgilendirici videolar hakkında anında bilgi sahibi olmak istiyorsanız değerli dostlar, dediğimiz gibi kanala abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak için de beğen butonu, butonuna tıklamayı ihmal etmeyin değerli dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.